Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrullah. Seri videolardan devam ediyoruz. Şimdi dosya oluştururken adım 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 nasıl yapıldığını gösteriyorum. Ve bu adımlarda neyin ne olduğunu tek tek açıklıyorum. Bir önceki videom olan imar planı nedir videosunu izlemediyseniz imar planı videosunu da izleyebilirsiniz. Bunları tek tek hatırlatacağım. Nerede ne ihtiyacınız varsa söyleyeceğim. Onu da açıklamalar kısmına koymuşumdur. Şimdi gelelim ikinci videomuz koordinat sistemi arkadaşlar. Bu anlattıklarımın hepsi dosya oluştururken ya da günlük kadastro işlemlerinde ya da işte ifraz tevhidlerin dışında bina yaparken işte daha ne anlatayım, güneş GES kurarken hepsine ihtiyacınız olan şeyler. Bunların hepsi birbirine bağlantılıdır. Videoları işte tak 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 yapıp atıyordum eskiden ben nasıl yapıldığını. Bir ifraz dosyası benim için bir saatlik, 1,5 saatlik iş totalde. Bunlar biraz daha böyle anlata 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 göstereceğim videolar olacak. Şimdi gelelim koordinat sistemi nedir? Arkadaşlar koordinat sistemi ülkemizde kullanılan genel anlamda 3 tane koordinat sistemi var. Şimdi bazı arkadaşlar gelip işte yok koordinat sistemi dediğin datumdur bilmem nedir falan filan diyebilirler. Evet. Bunun içerisinde datumlar var, epoklar var, her şey var. Bunları tek tek açıklayacağım. Siz genel olarak buna koordinat sistemi deyin. Geri kalan detayları da size anlatacağım ben. Koordinat sistemi neler var? Bir, ED koordinat sistemi var. Eurasian Datum diye geçiyor. Yani Eurasian derken bu Avrupa anlamındaki İngilizcesinden gelen datum. İkincisi ITRF. Üçüncüsü de mevzi yani lokal koordinat sistemimiz var. Şimdi bunlar nelerdir arkadaşlar? Biraz bunlardan bahsedeyim. 1950 yılından gelme o ED50 dediğiniz muhabbeti Eurasian Datum 1950'dir aslında uzun açılmışı. Biz onu ED50 diye kısaltmışız zamanında. İyi ki de kısaltmışız. Yoksa Eurasian diye dilimizin çok kişinin dönmezdi. Özellikle şimdiki nesilde değil bir önceki nesilde bir şekilde tekniker olmuş ve bilgisayar falan işte İngilizceden falan uzak olan bir çağ var. Oradaki insanlar bunu döndüremedikleri için ED50 diye kısaltmışlar. Bir o sistemimiz var. Bu nedir? 1950'li yıllarda bu koordinat sistemleri ilk çıkıldığı zaman Türkiye'ye bu sistem uygulanıyor. Bu C1, C2, C3, C4 ağlarını duymuşsunuzdur muhtemelen bu meslekle ilgileniyorsanız ismen de biliyor olabilirsiniz ya da öğreneceksinizdir öğrenciyseniz. C1 ağlarını bu sistemle kuruyorlar. Sonra dönüyorlar C2'leri kuruyorlar, C3'leri kuruyorlar, C4'leri kuruyorlar. Ve hala devam ediyor. İşte poligonlara kadar geldi şu an.
Bunları üçgenleme metoduyla birbirleriyle hassasiyetlerini ölçe ölçe birbirleriyle dengeleye dengeleye işte koordinat sistemini oluşturuyorlar. Sonra dönüyorlar bunlardan C2'leri oluşturuyorlar, C3'leri oluşturuyorlar. Bunu şöyle kafanıza canlanması için şöyle söyleyebilirim. Türkiye haritasını düşünün kafanızda. Bunu 7 tane bölge, 7 tane nokta atıldığını düşünün. 7 tane nokta, 7 tane bölgeyi temsil etsin. Sonra dönüyorlar bu işte İç Anadolu, Orta Anadolu, işte Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz gibi düşün. Bunları C2A gibi düşünün. Yani bilinen noktalardan bilinmeyen noktalara doğru gidiyorlar. Kafanızda böyle bir canlandırma yapabilirsiniz diye söylüyorum. Bu sistem kuruldu. Bu sistem sonradan patlak verdi. Neden patlak verdi arkadaşlar? Aslında çok güzel bir sistemdi. Gelişmiş bir teknolojide kurulan bir sistem değildi. Hataları çoktu. Taşıya taşıya malum gidiyor bu sistemler. Tuttular buraları, tahrip oldu bazı ağ noktaları. İşte hala kullanılabilirliği var ama geçmiş bir teknolojiyle yapıldığı için bu sistemden devam etmek biraz mantıksız geldi. Ve Amerika dediğimiz sistem ne yaptı bize? GNSS'i oluşturdu ilk başta. İşte GLONASS, ondan sonra işte bu Çinlilerin kurduğu sistem. Neydi onlarınkinin ismi? Hatırlayamadım. Hintlilerin kurduğu sistem. Neyse bunların hepsi tek bir sistemde oluşarak dünyanın her yerine sadece koordinat sistemi yani datum seçilerek tutup bir sistem oluşturma kararı aldılar. Ondan sonra döndüler. Bunlarla beraber bu arada GNSS, GLONASS, bir de Hintlerin kurduğu sistem vardı. Neyse. Adı aklıma gelmedi. Bir sistem kurdular ve dediler ki bunlara, bunlar çok güzel teknolojiyle oluşturulan bir sistem. Bunlara siz bir şekilde ağa bağlandığınız zaman çok yüksek hassasiyetlerde veri elde edeceksiniz. Tabii ki bu sistem ilk çıktığı zaman işte hassasiyetler belki birer metre, ikişer metre, üçer metreydi. Daha da fazlaydı ilk kurulduğu zaman tabii ki. Uydu sayıları arttıkça gelişen teknolojiyle şu anda 1 milimlere, 3 milimlere, 5 milimlere kadar düşürdüler bu sistemi. Elinde de böyle bir sistem olunca da tuttular. Herkes doğal olarak bütün her şeyi ITRF'e çevirmeye başladı ki 1 santim, 2 santim, 3 santim, 4 santim EDL'nin yanında hatır sayılı bir hassasiyet yani.
Şimdi orada bir de mevzi sistemimiz var. Yani lokal sistemimiz. Düşünün ki bir kadastroda çalışıyorsunuz. Bir tane köyden acil bir iş çıktı ve oranın daha ne ağları döşenmiş, ne poligonları atılmış. İşte C1, C2'lere çok uzak, daha oluşturulmamış ve yukarıdan baskı yiyorsunuz. Diyorlar ki size buraları bitirin, buraları bitirin. Size 3 ay süre, 5 ay süre, 6 ay süre ki bu sistemler eskiden 3 ayda 5 ayda bir tane köyü bitiremiyorlar. O kadar hani zor bir sistem. Şimdi yenilemelere falan bakmayın. 2 ayda 3 ayda belki köyün durumuna göre, hassasiyetine göre belki bir ayda bile bitebilir. Kayıklıklar falan çok yoksa. Dönderdiler, dediler ki arkadaş buraları çabucak bitirmemiz gerekiyor. İşte süremiz kısıtlandı. Daha C ağları gelmemiş. Ne yapacağız dediler. Aa, biz şöyle yapalım dediler. Biz onlara dediler birer tane, ikişer tane, beşer tane, onar tane ana poligon yerleştirelim. Bunları aralarında dengeleyelim. Bunlar bizim nirengilerimiz olsun. Bunlara biz lokal koordinat verelim. Sonra dönelim. EDL sistemi geldiği zaman biz bunları nasılsa çeviririz dediler. Ama maalesef ki maalesef ülkemizde hala böyle bir sıkıntı var. Birbirine bu sistemler çevrilmedi. Şimdi şuraya da kısaca geleyim. Bir sistemin EDL mi, ITRF mi ne olduğunu görmek istiyorsanız şuradan proje özelliklerine gelirsiniz. Bütün programlarda aynıdır burada. Burada koordinat sistemi seçimi var. Koordinat sistemi seçimine tıkladığınız zaman buralarda istediğiniz koordinat sistemi, biz Traverse Mercator referans sistemini kullanıyoruz. Oradan da koordinat referans sistemine geçiyoruz. Burası neymiş? 3 derece. Traverse Mercator ITRF 96 TM 36 olarak seçiyoruz. Ve burası böyle olduğu için. Bunu çevirebilirsiniz. Çevir, tamam dediğiniz zaman sizi hop koordinat dönüşsün mü dediler. Ben hayır dedim. Tabii dönüşmesin. Bunu buradan öğrenebilirsiniz. Başka nasıl öğrenebilirsiniz? Şu şekilde öğrenebilirsiniz. Bir veriyi alırsınız. Şöyle basit olsun diye şey yapayım. Hatta burada kopyalamayla alıyoruz biz. Bir veriyi alırsınız. Herhangi bir parseli alalım. Açarsınız bir tane dosyaya verinizin olduğu, nerede olduğuna. Son nokta yakalayalım. Buna koordinat sistemini tanımlarsınız. Verinizin ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız. Tekrar söylüyorum. Ben 36 olduğunu biliyorum. Açtım bunu. Burası 36 dedim. Benim ekranımda tam gözükmüyor. Şuradan bakayım. Referanslar buraya online harita ekle derim. Google Maps uydu diyelim.
Bakın. Şimdi bura şehrin içi olduğu için biraz daha şey gözükmüyor ama şu sınırlardan buranın ITRF 96 36 olduğunu görürsünüz. Elinizdeki verinin ne olduğunu bilmek istiyorsanız ki zaten böyle bir projede çalışıyorsanız muhtemelen elinizde il ilçe bilgisi vardır. Şeyi nereden anlarsınız? Lokal mi ya da ITRF ED50 olduğunu, ED50 olduğunu. Burada genellikle mevzi koordinat sisteminde sabit bir koordinatlardan giderler. 30.000 30.000 gibi, 50.000 50.000 gibi. Buralardaki X ve Y değerleri biraz daha düşüktür. Böyle 50.000 50.000, 40.000 40.000 gibi. O tür sistemlerde oradan direkt baktığınız zaman burada bir 6 hane, burası 7 hanedir. Y'si 6 hane, X'i 7 hanedir. Bunlar genellikle 6 haneye 6 hane gibi gözükürler. 6 haneye 6 hane gördüğünüz zaman bilin ki orası mevzidir. Diğer türlü bunun koordinat sistemini bu şekilde algılayabilirsiniz. Ya da elinizde bir veri yoksa şeyden kontrol edebilirsiniz. Kadastro altlığını alıp oradan koordinat sistemini oluşturup, özellikle bu sıkıntı şeylerde yaşanır. Böyle dilim geçişlerinde çok büyük sıkıntılar olur. Mesela bizim buranın dilimiyle bir önceki dilim arasında çok cüzi bir miktarda fark var. Yani iki köy yanı 33. dilimde, iki köy yanı 36. dilimde. Onu da şuradan anlarsınız. Eğer bir böyle dilim geçişlerinde bölgede bir yerdeyseniz bir önceki koordinat sisteminde olan yerler 600'le başlar ya da 590'larda 630'larda falan o civardadır. Y değerinden bakarsınız. Bir sonraki dilimler genellikle 300 binlerde başlar. Buradan da bir koordinat sisteminin diliminin bir önceki dilimde mi ya da bir sonraki dilimde mi olduğunda çok rahat anlayabilirsiniz. Ama en temizi bir kadastrosuna gidip buranın koordinat sistemini, referans sistemini sorarsanız size işte ED50 mi, ITRF mi, 33 mü, 36 mı olduğunda onlar da size söyler. Bunu sormadan öğrenmek istiyorsanız ya da nasıl öğrenebilirim diyorsanız onun için anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.